Merhabalar, hoş geldiniz. Galatasaray gündemiyle karşınızdayız. Galatasaray sağlık raporlarını istedi. Bonservisine tam 72 milyon euro ödenmişti. Transfer çalışmalarına devam eden Galatasaray için sürpriz bir iddia gündemde. Sarı Kırmızıların Atletico Madrid'in gözden çıkardığı yıldız futbolcu için harekete geçtiği ve Fransız hücumcunun sağlık raporlarının istendiği iddia edildi. Ara transfer için çalışmalara hız veren Galatasaray'da gündeme sürpriz bir isim geldi. İspanya basındaki bilgilere göre Galatasaray Atletico Madrid'den Thomas Lemar'ı istiyor. Yaşadığı sakatlıklar nedeniyle Atletico'daki kredisi tükenen Fransız futbolcu için Galatasaray'ın devreye girdiği iddia edildi. Galatasaray'ın Lemar'ın sağlık raporlarını istediği ve futbolcu ile ilgili transfer kararının bu rapora göre karar verileceği aktarıldı. 2018'de 65 milyon euro piyasa değerini bulan Lemar aynı yıl 72 milyon euroya Atletico Madrid'e gitmişti. İspanyol ekibine transfer olduktan sonra günden güne değer kaybeden 29 yaşındaki hücum oyuncusunun güncel değeri 5 milyon euro. Lemar bu sezon Atletico Madrid'de sadece 2 maçta oynadı. 28 dakika süre bulan Lemar bu maçlarda gol ve asist katkısı sağlayamadı. Yaşadığı sakatlıkların ardından Madrid ekibinde formasından uzakta kalan Fransız orta saha oyuncusunun ayrılığı için teknik direktör Simeone'nin onay verdiği aktarılıyor. Atletico ile 2027 yılına kadar mukavelesi bulunan Thomas Lemar bu sezon La Liga'da sadece 2 maçta forma giydi. İspanyol devi Lemar'ı 2018 yılında 72 milyon euro bedelle Monaco'dan kadrosuna katmıştı. Haberde Galatasaray'ın 29 yaşındaki Fransız 10 numaranın sağlık raporlarını istediği ayrıntısı da paylaşıldı. Thomas Lemar orta sahaya ek olarak sol ve sağ kanatta da oynayabiliyor. 95 Fransa doğumlu oyuncu etkili sol ayağıyla dikkat çekiyor. Orta saha olarak görev yapan Lemar alternatif olarak sağ ve sol kanatta forma giyebiliyor. Fransa milli takımı ile ilk maçına 2016'da çıkan Lemar 27 maçta 4 gollük katkı sağlamıştı. Profesyonel kariyerine 2010-11 sezonunda Solidarite'de adım atan oyuncu SMKN U19 ve B takımında oynadı. A takıma yükseldikten sonra Monaco'ya giden oyuncu 2018-19 sezonunda Monaco'dan Atletico'ya 72 milyon euro bonservisle gitti. Thomas Lemar'ın kariyerinde Dünya Kupası, İspanya La Liga, Fransa Lig 1 ve UEFA Süper Kupası başarıları var. Atletico Madrid formasıyla 180 maça çıkan oyuncu 10 gol 20 asistlik katkı sağladı. Lemar Monaco kariyerinde 127 maçta 22 gol 33 asist yaptı.